Arkadaşlar, ikinci ürün olarak baston yapacağım. Bunun da ayağını mümkün olduğu kadar oluşturdum herhalde. Ee, tabii ki tam doğru değil. Çünkü daha önceki videomda dediğim gibi elimde eksik malzemeler var. Ee, neyle yapıyorum? Şu an dedemden kalma küşterenin, küşterenin bıçağını söktüm. Bu bıçakla yontma işleminin büyük bölümünü yaptım. Törpü aletimle de e, mümkün olduğu kadar düzelttim. Şimdi ocakta hafif bir yakmasını yapacağım. Bu pütürlü olan kısmın en azından yansın. Daha sonra da burada ceviz ağaçlarım var. Özellikle e, cilada güzel gözükür diye baş kısmını cevizden yapacağım. Bastonun el tutma kısmını. Becerebilirsem bir kuğu kafası şekli vermeye çalışacağım. Şu an alt kısmı büyük ölçüde bitti. Şimdi bunun yapabilirsem işlemesini yapacağım. Ve şuraya kendi e, işaretimi, mührümü vuracağım. Tabii ki bu belki yamulacak. Daha kurumadı. Yaş. E, bunu şu an boş vakitlerimi değerlendirmek hem de el alışkanlığı olsun diye yapıyorum. Önemli olan e, boş vakti değerlendirmek. Neyi nasıl yaptığın değil. Önemli olan o boşa geçecek vakti bir şeylerle değerlendirmiş olmak. Bu sene mümkün olduğu kadar ağaç tedariği yapacağım ve bunları da kurumaya bırakacağım. Doğrultma işlemini yaptıktan sonra. E, videodaki arkadaşlar gibi ben de şöyle bir doğrultma aparatı yaptım ama bugün tabii ki elimde tam olmadığı için e, bir de yarım kurumuştu benim yaptığım şeyler. Buradan çatlattım. Şimdi bunun daha kalınlığına açacağım bu deliği. Bununla da videoda diğer arkadaşların atmış olduğu videolardaki gibi şu şekilde doğrultma işlemlerinde yapabilirsiniz. Ben de zaten yontarak e, mümkün olduğu kadar doğrultmuştum. Daha önce de azıcık doğrulttum. Çünkü fazla doğrultamadım. Burada kırdım. Şimdi bunun da yenisini yapacağım. Ee, şu an birinci aşaması, videomuzun devamı gelecektir arkadaşlar. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.